Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere School of Dragons'ta yeniden dişsiz yapıp ee, rengini göstereceğim şimdi. Bakın. Şimdi zaten ben önceden hazırladım. Evet, conserver hemen breakpoint işaretledik. Açılmadan aha gel. Şimdi buradan Get Selected Race Path arkadaşlar. Ee, bunu execute ediyoruz. Bundan sonra edit response, pardon, edit response text. Bakın. Şu an on yedi. Yani şu an zaten dişsiz yani. Şunu tekrar silip ya on yedi on yedi. Evet. Şimdi altıgeni kapatalım, execute. Ee, oldu mu? Hayır. Şimdi oyunun sesini kapatalım. Evet, kapattık. Evet, olmadı. Ben çünkü dişsiz dişsiz olmuyor. Bunu da bilin yani. Ee, ya bir haydi hey hiyedusu yani işte ne yoksa işte. Ee, şimdi ee, şunun çoğunu dişsiz. İşte arkadaşlar ee, yeni ejderhamız Hot, Hot Purple. Bu yeni ejderhası. Yeni ejderhası yani. Bunu Light My Typhoon Melan sırtından alevler çıkıyor filan. Şimdi <clears throat> Skull'un zaten yaşama sebebi yok. Lightmare dönüştürsem diyorum. Yani arkadaşlar Lightmare mı dönüştürem? Evet arkadaşlar, Flightmare'ın yeni bir özelliği, bakın nasıl parlıyor. Bir de şöyle bir uçarak göstereyim. Şimdi aşağı doğru iner, inelim. Şöyle yapıyor bakın, rengi ateş edince, kanatlar kapanınca renk oluyor bakın. Şöyle çok güzel oluyor. Bir de yüzme yüzme var bakın. Nasıl yiyor suyun şeyinde. Yanına yeni özellik geldi. Bakın yirmi level bir de. Yani onu siz yapmaya uygun diyelim. Çünkü kırmızı, belki kırmızı olur ya da başka renk olur. Şimdi <clears throat> e, Charles'imizi tekrar kapatalım. <clears throat> Charles'i tekrar açalım arkadaşlar.
<clears throat> Bekleyelim. Şimdi sayfa yenilince yeniden yapacağım. Evet. Sayfa yenileyelim. Şimdi buraya Counter Server gelecek arkadaşlar. Bir dakika. Evet, Counter Server geldi yine. Bakın. Yani çıkmıyor mutmuyor demeyin bana arkadaşlar. Evet, Flightmare bu arkadaşlar. Yani şöyle mallık görmedim. yirmi bir on yedi değil yirmi bir oluyor. Nasıl yani? Evet. Hmm. Yine aynı şeyler. Execute. Edit response. Evet, bu on yedi yapıyoruz. Bakın şimdi dişsiz hangi renkte olacak? Yani onu bilmiyorum. Dişsiz. Ya da titan dişsiz yapacağım. Çok seviyorum diş, titan dişsiz yazdım. Adult değil tabii ki de, baby. Ondan şöyle yaptık. Şunu da şöyle yaptım. Arkadaşlar bakın. Şu an dişsiz de böyle görünüşü Flightmare şu an. Şimdi breakpoints'i kapatalım. Gelelim. Yani bunu seçiyorum artık yani. Hı. Counter server, breakpoints, yani bunlar biliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Aldık. Ne geldi? Push items seçelim. seksen seksen altı altmış bir <clears throat> yine kodumuz, büyütme kodu. Ondan sonra bu da böyle kalabilir. Yani hemen zaten büyüteceğiz. Arkadaşlar e, büyütme işlemine geldik. Bakalım hangi renk olacak. Yani çok merak ediyorum. Kırmızı Flightmare ne olacak? Şimdi <clears throat> ne oldu? Aa, kırmızı dişsiz oldu arkadaşlar. Müthiş bir şey oldu. Arkadaşlar telefonum çaldı. Durduracağım videoyu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ya. Evet arkadaşlar, kuyruğuna bakın yani. Bakın bak. Bak. Kuyruk kırmızı oldu. Yani size dediğim gibi e, çok güzel kırmızı oldu. Şimdi e, Berk'e gidelim. Ya da yok, Berk'e değil. Wilderness'a gidelim arkadaşlar. O da rengi daha şey görünür. Hmm.
Diyelim evet arkadaşlar, Timber Shake bu da. Hot Hotel Loop'un e, özelliği burnundan dumanlar çıkıyor. Yani şöyle dumanlar çıkıyor. Çok güzel bir özellik bu da. Ben de beğendim. Breakpoints'i kapattık. Şimdi şununla işimiz bitti. Evet. Yani sizi rengini daha açık görün diye, doğru düzgün görün diye belki gidiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, kırmızı oldu. Çünkü ejderhamız kırmızı idi. Ben de şimdi başka bir yere ejderha alacağım. Onu da dişsize çevireceğim. Bu sefer, bu sefer ne olsun lan? Yeşil. Yeşil bir ejderha. Onun, onu da dişsize çevirip planlar güzel yani. Dişsiz çevireceğiz. Ve bir de şu yüklenseydi arkadaşlar. Ha, videoyu fazla uzatmayacağım çünkü. Herhalde bu uzun sürecek diye tahmin ediyorum. Yani oyun yenilendiği için çok güzel oldu. Ee, di, şey bıçkıdık yani yine tipsiz olmuş oyunlarda. Yani şu resim de iyi ama oyunda kötü. Arkadaşlar e, burada bitirmek istiyorum ben artık. Yani çünkü e, uzun sürecek gibi göründü. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. İyi akşamlar. Abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere bir dahaki videoya.